Efendim iyi akşamlar. Fox Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Ben Gülbin Tosun. Haftanın ilk günü gündemde yine önemli başlıklar var. Baro düzenlemesi, kıdem tazminatı fonunun geleceği ve ardı arkası kesilmeyen sarsıntılarla gözlerin yeniden çevrildiği olası İstanbul depremiyle ilgili önemli uyarılar. Bunlar öne çıkanlar ama bültende ilk sıra hala koronavirüsle mücadeleye ait gelişmelerden oluşuyor. Tüm uyarılara rağmen alınmaya çalışılan önlemlere karşın Türkiye'nin koronavirüs tablosunda istenen düşüş gözlenmiyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu üyeleri de tedbirli davranma konusunda bir kez daha uyardı. Buna rağmen yine istenmeyen manzaralar gelmeye devam ediyor. Bilim Kurulu üyesi Alpay Azap'tan da çok önemli bir uyarı geldi. Tedbirsiz davranırsak dedi ve devam etti. Tedbirsiz davranırsak kontrolden çok hızlı çıkabilir.
Salgın bitmedi, kontrol altında gibi görünüyor ama biz tedbirsiz davranırsak çok hızla kontrolden çıkabilir.
1356 yeni vaka, 15 yeni can kaybı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 28 Haziran koronavirüs tablosunu paylaşırken mücadelede tedbirli değiliz, yaz rehavete neden olmamalı uyarısında bulundu. Tüm o uyarılara rağmen Covid-19 mücadelesinde istenen düşüş seyri gözlemlenmiyor rakamlarda. Bilim Kurulu'nun çağrısı da özellikle gençlere.
Onlar hastalığı hafif geçiriyorlar. O açıdan hani şanslı bir grubu oluşturuyor gençler. Hatta belirtisiz geçirme oranları da bu nedenle biraz daha yüksek onların. Ancak toplumda bir odak olabiliyorlar ve hastalığın yayılmasına sebep olabiliyorlar.
Mart'tan bu yana istisnasız her gün yapılan uyarılara karşın hala sorumsuzluk manzaraları yansıyor kameralara. İstanbul'da olduğu gibi Esenyurt'ta trafik ekipleri bir minibüsün peşine düştü. En fazla 14 yolcu alması gereken minibüsün içinden tam 37 kişi indi.
Alıyorsun ayrı dert, almıyorsun ayrı bir dert.
Ama bu kadar yolcu ama bak kaç tane yolcu?
Zorla almadık ki.
37 kişi var.
Ne 37'si? Arabada 24 kişi var. Sen saymayı nasıl sayıyorsun ya? Senin matematiğin zayıf.
Senin matematiğin zayıf diyen minibüs şoförü gibi asker uğurlama törenlerindeki manzara da şaşırtıyor. İçişleri Bakanlığı'nın uğurlamaları yasaklamasına rağmen bir araya gelen gençler hem trafikte canlarını tehlikeye attı hem de sosyal mesafe kuralını hiçe saydı. Bilim Kurulu'na göre ise maske ve mesafe virüse karşı en etkili savaşçı.
Hem maskeyi doğru takar, hem mesafenizi de iyi korursanız %98-99 yeni Azaltabiliyorsunuz.
Velilerin merakı ise Eylül ayına yönelik. İlker Karagöz, Çalar Saat'te yeni eğitim öğretim döneminde anne babaların endişesini sordu.
Onlar hastalığı hafif geçiriyorlar. O açıdan hani şanslı bir grubu oluyor.
Profesör Doktor Alpay Azap kendinden örnek vererek yanıtladı.
Okul açılınca ben okula göndereceğim açık söylemek gerekirse. Dediğim gibi çünkü bunun bir ucu yok. Yani bu salgının kaybolma olasılığı gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden biz bu virüs toplumda varken nasıl okula gidilir, bu virüs toplumda varken nasıl çalışılır, iş yerine gidilir, nasıl tatil yapılır? Bizim hep bunları düşünüp, bunlara kafa yorup, tedbirleri alarak bunları yapmak zorundayız.
Siz bilim kurulu olarak sabahçı, öğleci olsun diye bir tavsiye iletecek misiniz Milli Eğitim Bakanlığı'na?
Şöyle olabildiğince sınıflarda az öğrencisinin olmasını sağlayacak önlemler almak lazım. Bu eğer koşullar uygunsa ikili öğretim olabilir. Ya da şöyle bir yöntem mesela olabilir. Çocuklar gün aşırı gelebilir. Sınıfın yarısı bir gün, yarısı diğer gün gelebilir.
Evet.
Ve sınıftan canlı yayın yapılır. Gelmeyenler evden izler o günkü dersleri. Sonra öbür grup gelebilir. Ya da belki o haftalık yapılabilir. Çocuklar değişmesin diye.
Azap tatilde virüsten korunmanın ipuçlarını da anlattı.
Kalabalık olmayan yerlerde deniz tatili. Deniz güvenli. Aslında açık havuzlar da güvenli. Sonuçta iyi klorlandığı zaman ultraviyole ışınlarına çok duyarlı bir virüsten bahsediyoruz. Güneşten çabuk etkileniyor. Bu havada, suda, toprakta yok. Sadece insanda var.